Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Son durum nedir? Ayı piyasası gelir mi? Yani bir de ayı piyasası geldiğini nasıl anlarız? Bunun üzerine de duracağız arkadaşlar. Bu videoyu tamamen izlemenizi öneririm. Ama videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Ve Huobi Türkiye ile birlikte size Ramazan'a özel olarak bir hediye vermeyi planladık arkadaşlar. Sağ olsunlar kırmadılar. Ve Huobi Türkiye'nin de arkadaşlar ödülünü hemen videonun sonlarına doğru açıklayacağım. Bu videoyu tamamen izlemenizi şiddetle tavsiye ederim diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'de şunu görmekteydik. Yani geçen gün ve bir diğer önceki gün benim videomu izlediyseniz arkadaşlar zaten şu aşamalarda biz hala kararsızlık aşamasında olduğumuzu ve hatta düşüşün burada ne oluyordu? Düşüşün kamanın kırıldıktan sonra retest hamlesinin gelebileceğini zaten konuşmuştuk. Bir önceki videom ve ondan önceki videomu koyacağım. Yani iki tane videonu sağ üstte koyacağım. Onları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hatta demiştik ki onu da söyleyeceğim. Burada Ribbon'da arkadaşlar ikisinin de kararsızlık evresinde olduğunu, MA200 ve MA20 arasının da ikisinin de böyle dik olduğunu, bakın şöyle şu seviyelerde olduğunu, bunun da yönünün ya yeşilin yani MA20'nin yukarıya doğru kafasını çevirmesi gerektiğini ya da aşağı doğru çevirmesi gerektiğini ama şu anda da direnç alanında olduğumuzu zaten konuştuk. Peki burada ne yapılabilirdi arkadaşlar? Şunu da söyleyeyim. Yani bu gibi durum bir daha olursa ne yapılabilirdi? Ben arkadaşlar genelde şunu yapıyorum. Yani buraya direnç destekten aldık mı? Aldık. Twitter adresinden bunu da paylaştım. Yani şu seviyelerden aldığımızı zaten söyledik. Dirence geldiğim zaman arkadaşlar burada elimdekileri satıyorum. Peki daha sonrasında artarsa ne olacak? Artarsa arkadaşlar şuraya oturduğunu görürüm. Yani şunun üstünde kapatmalar yapar. Gider oradan alırım. Yani mesela şuradan şuraya almadım. Şuradan şuraya sattım. %1,5'luk zarar, yani kardan zarar etmiş olacağım değil mi? Buradan almadığım için, yani buradan sattığım için, yeniden yukarıdan aldığım için %1,5'luk zarar edeceğim. Ama arkadaşlar bu sizi potansiyel oluşabilecek bu büyük zarardan da koruyor. Yani bu yönden arkadaşlar buna çok dikkat etmenizi öneriyorum. Yani şunu kendinize adapte edin. Destek görünce al, direnç görünce sat. Mesela burada destekte olsaydık ve böyle bir kararsızlık evresi olsaydı oyumuzu destekten yana kullanacaktık. Neden? Çünkü destekte olduğumuz için. Ama dirençten yanayız ve kararsızlık evresi var. Bakın bunu kararsızlık evresi olduğunu söyleyen çok az kişi vardı. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Peki devam edelim. Burada formasyonun hedefi gelmiş mi? Yani şu düşüşten sonra Bitcoin'in formasyonun hedefi gelmiş mi? Bir ona bakalım. Arkadaşlar bu kamayı uzatabiliyoruz. Bakın şuraya kadar uzatabiliyoruz. Bunu keşke dün daha net bir şekilde görseymişiz. Şurayı bana kapattığım zaman sizler de daha net bir şekilde göreceksiniz. Bu şeyi uzatabildiğimizi arkadaşlar bakın. Burada uzatabiliyoruz bu kamayı. Peki bu kamanın hedefi nerelere doğru gidiyor derseniz şurada aldığım zaman arkadaşlar Burada hemen yerine bırakalım. Evet, zaten bakın gördüğünüz gibi hemen hemen aynı yerden döndüğünü görüyoruz. Yani yükselen kama formasyonunu, daralan kama formasyonunu burada kırdığını ve hedefine de gittiğini görebiliyoruz. Peki arkadaşlar, bu hedefine gittikten sonra şimdi ne olacak derseniz arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Yani buradan daha sonrasında da düşmesini beklemek biraz hayal olurdu. Bakın zaten RSI, yani 4 saatlik RSI 25'lere 24'lere kadar geldi. Bunu söylemek istiyorum. Hemen 1 saatlik RSI'yi açtığım zaman siz de anlayacaksınız. 1 saatlik RSI 16'lara kadar gevşedi. Yani Bitcoin'in arkadaşlar düşecek yerinin kalmadığını söyleyebiliriz. Yani burada tepki yükselişinin gelmesi normal. Bu yükselişler şu an için mesela size şey gelebilir, döndük gibi olabilir. Ama arkadaşlar tam döndüğümüzü maalesef ki söyleyemeyeceğiz. Şunu söylemek istiyorum. Hemen şuradan da açacağım. Hacim olarak gayet iyi. Evet bakın şu mum beni biraz umutlandırdı doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü bakın bir çekiç formasyonu var. Aşağıdan hızlıca alıcısını bulduğunu gösteren bir çekiç formasyonu var ve bu mumun hacmi gerçekten diğer yerlerde yok gibi bir şey. Yani çok güçlü bir hacmi var. Ama arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Maalesef ki tam olarak yükseliş trendine oturduğumuzu söyleyemeyeceğim. Bakın burada çok önemli bir desteği kırdık. Buraya çarpıyorduk, destek alıyorduk, çarptık. Bakın dün hatta yine şurada çarptık. Daha sonrasında bunun altına kapatma yaptık ve sert bir düşüş geldi. Peki şu an nereye kadar bir tepki yükselişi gelebilir? Arkadaşlar yine aynı şey olabilir. Yani kırdığı desteği, trendi test etmeye kadar gidebilir. Bu da zaman aralığı değiştikçe değişecek bir faktördür. Bu da kaçları gösteriyor bize? 53.600 seviyesini gösteriyor. 53.591 seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Bir de şuradan hemen bir Fibonacci çektiğimiz zaman arkadaşlar hemen bir bakalım onun boyutuna. O bizi nerelere kadar götürüyor? Evet, buradan aldığımız takdirde bu da arkadaşlar 52.800 bandının önemli bir bant olduğunu söylüyor. Ve daha sonrasında da şu bantların önemli bir hatta bunu doğru mu çektik? Evet, biraz daha aşağıdan alabilirmişiz. 52.761 ve şu bantların güzel bir dönüş bölgesi olabileceğini söylüyor. Yani şu bantlar arkadaşlar, şu aralık Bitcoin'in yeniden dönüş yapabileceği evre olarak tanımlayabiliriz. Eğer ki Bitcoin yeniden 54.000 üstünde kapatmalar yapmaya başlarsa o zaman arkadaşlar deriz ki bu düşüş tamam, düşüş bitti, yeniden yükseliş trendine oturdu diyebiliriz. Ama şu an için ben Bitcoin'in tam olarak yükseliş trendine oturduğunu teyit edemiyorum. Dediğim gibi düşecek yeri kalmadı. İndikatörlerin RSI'nin düşecek yeri kalmadı. Toparlanması gerekiyor. RSI'nin saatlikte 15'e indiğini uzun zamandır görmedik arkadaşlar. Bu da sıkıntılı bir durum ve şunu da açıklamak istiyorum. Ve çoğu indikatörün de sat verdiğini görüyoruz. Kullanılan majör indikatörlerden örnek vermek gerekirse arkadaşlar burada bakın hemen Ichimoku'yu sizlere yakınlaştıracağım. Sat vermeye başlamış. Bu biraz sıkıntı olmuş. Ve arkadaşlar burada dönüşüm çizgisi, burada da aşağı doğru inmesi, buradaki çizginin aşağı doğru inmesi düşüşün gerçekten doğrulanabileceğini gösteriyor ve ardından arkadaşlar mavinin aşağıda kalması, yani kırmızının Mavinin aşağı doğru kesmesi de maalesef ki düşüşü doğrulayan bir diğer faktör. Yani burada baktığımız zaman maalesef ki düşüş devam edebilir diyor. Bakın bu nerede kırmızı yaktı en son? Ichimoku'ya baktığımız zaman şu aralıkta kırmızı yaktı ve daha sonrasında arkadaşlar düşüş şu mumdan itibaren bir kırmızı yakmış. Hatta şuralarda yaktı, çok pardon. Bu biraz daha uzun ileriyi gösterdiği için 26 çubuk sonraya gidiyoruz. Burada arkadaşlar şurada bakın kırmızıyı yaktı ve daha sonrasında bulut kalınlaştı ve düşüş daha da sertleşti. Maalesef burada da eğer ki Bitcoin dönecekse şu Ichimoku'yu da yeniden yeşile boyaması lazım arkadaşlar. Yeniden bu 54.000 üstünde kapatma yapıp bu Ichimoku'nun rengini de yeniden yeşile boyaması gerekiyor. Eğer ki bu bulutun kalınlığı artarsa maalesef ki düşüşün boyutu da sertleşebilir. Bunu size söylemek istiyorum. Biraz daha geri çekilmeler meydana gelebilir arkadaşlar. Peki buradan ayı sezonuna girebilir miyiz? Ayı sezonu gelebilir mi gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Burada arkadaşlar hemen bunu kapatacağım. Hemen haftalık grafiği açmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Haftalık grafiği açtığımız zaman burada ne görmektesiniz? Hemen şu RSI'yi küçültelim. Beni daha önceden takip eden kişiler biliyordur arkadaşlar. Ben her boğa koşusunda Bitcoin'in haftalık grafikten destek alarak yükselişine devam ettiğini söylemiştim. Hala biz Bitcoin'de boğa sürecinde olduğumuzu buradan rahatlıkla anlayabiliriz. Haftalık MA20 üzerinde 2 hafta boyunca arkadaşlar mum kapatmadığımız sürece biz ayı sezonuna girdiğimizi anlayamayız. Neden 2 hafta diyorum? Çünkü arkadaşlar fake out'lar olabiliyor. Siz de biliyorsunuz. Yani fake out hareketi verebiliyor, buraya geliyor. Sonrasında diğer mum da toparlanabiliyor. En az 2 mum haftalık MA20 altında mum kapatmadığı sürece ben ayı sezonunun geldiğini düşünmüyorum. Ve ben bu sezon arkadaşlar Bitcoin'in 90 bin 100 bin olmadan da ayı sezonuna gireceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani bu yıl boğa sürecinin devam edeceğini, olursa da minör geri çekilmelerin olacağını, yani minör dediğim mesela biz geçen şeyde de yaşadık. Bir ay gibi piyasa duruldu, hiçbir şey hareket etmedi. Minör bir ayı sezonu yaşadık. Olursa da maksimum onun olacağını düşünüyorum. Ve ben bu sezonun tamamen full boğa sürecinde olarak tamamlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin'in 90 bin 100 bin hedefi görmeden ayı sezonunun geleceğini düşünmüyorum. Bakın bunun en net göstergesi haftalık ribbon'a çarpıyorduk. Hemen geçmiş boğa koşullarını şuradan açalım sizlere. Burada çünkü grafik şey. Geçmiş boğa koşullarını açalım. Burada arkadaşlar haftalık ribbon'a çarptık, yükseldik. Haftalık ribbon'a çarptık, bakın yükseldik. %130'luk gibi. Haftalık ribbon'a yine çarptık, yükseldik. Biz Bitcoin'de bu dönemde hiç haftalık ribbon'ı test ettiğini görmemiştik. En sonunda test etti arkadaşlar. Haftalık ribbon'ı test etmeye kadar geldi. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Haftalık ribbon'ın altında 2 hafta boyunca mum kapatmadığımız sürece ayı sezonuna girdik diye endişelenmeye kesinlikle gerek yok. Hala uzun vadeli coinlerin tutulması gerektiği kanaatindeyim. Yani ben ayı sezonunun buradan geleceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da tekrardan belirtmek isterim. Burada maalesef ki Bitcoin yine dediğim gibi toparlanamazsa, hızlı bir geri dönüş emaresi göremezsek arkadaşlar burada Ribbon'ın da tüm çizgilerinin tam olarak düşüş senaryosu başlattığını görebileceğiz. Bu biraz can sıkıcı olacak. Hemen şuradan bizim Tether'a geçelim. Burada arkadaşlar evet Ribbon'ın da böyle kendisini kurtarmış olacağını, yani MA200'ün MA50'yi de kestiğini ve tam olarak birbirinden bağımsızlaştığını göreceğiz. Mesela bunu nerede gördük? Şuralarda gördük. Bakın düşüş trendini başlattığını görmüştük. Buralarda bakın arkadaşlar tam kesti. Kestikten sonra maalesef ki şöyle bir düşüş daha geldi. Böyle bir şey yine meydana gelebilir. Yani şu ribbon'ın da kendini kurtarması gerekiyor. Dediğim gibi şu an için gelecek olan yükselişler benim için tepki yükseliştir. Ve tepki yükselişlerinde kendimizi riske atmaya gerek yok. Destekli alan varsa, haftalık ribbon'a geldiğinde alanlar varsa bence güzel bir kar etti. Karı realize etme basamaklarını da dediğim gibi ben şu kutucuğa kadar, yani 52.690 ve 54.396 seviyesine kadar bir tepki yükselişinin gelebileceğini düşünüyorum. Bu aralığa kadar bir tepki yükselişi gelebilir. Ama bu aralıktan sonra yine Bitcoin'in ben maalesef ki biraz daha düşüş gösterebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok majör indikatörler maalesef ki sat vermiş durumda. Bu biraz bizi kötü etkileyecek ama uzun vadede ben dediğim gibi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Bu düşüşlerin geçici olduğunu düşünüyorum. Hatta şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Belki de buradan bir haber gelecek. Yani yeniden yukarıya doğru hızlı bir şekilde çıkacağız. Eğer ki güçlü biri alım yaptığını duyurursa, gerçekten parası sağlam biri alım yaptığını duyurursa arkadaşlar yeniden bu bizi yukarıya doğru sert bir şekilde atar. Bunu da bu piyasanın bir özelliği olarak tanımlayabiliriz arkadaşlar. Hemen sizlere çekilişin detaylarını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle yapmanız gereken Kripto Krallığı Twitter adresime gelmek. Kripto Krallığı diye arattığınız zaman hemen yorumlar kısmına da Twitter adresimi atacağım. Burada arkadaşlar hemen buradaki katılım formuna tıklıyorsunuz. Gerçekten çok basit. Yani katılım formunu doldurmanız hiçbir şekilde para falan gerekmiyor. Sadece Huobi'ye kayıt oluyorsunuz. Huobi'ye kayıt olduğunuz takdirde arkadaşlar bu çekilişe rahatlıkla katılabiliyorsunuz. Ve Huobi arkadaşlar global borsalar arasında dünyada ikinci sırada bulunmakta. Yani hacim olarak en yüksek hacme sahip olan ikinci borsa ve gerçekten en az komisyon alan borsa Huobi arkadaşlar. Bu da benim linkim üzerinden kayıt olduğunuzda yeniden zaten bir komisyon indirim kazanacaksınız. Huobi'yi tavsiye ediyorum sizlere, bu çekilişe katılmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum diyerekten kendinize çok dikkat edin. Tekrardan Ramazan bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.